Arkadaşlar ben MEBGEM öğretmenlerinden Gökhan Varkan. İkinci videomuzdayız. Şimdi arkadaşlar bu soru çeşitleri önemli. Bu soru çeşitlerine şöyle yapalım. Bakın A B C ardışık çift sayılar demiş. Ardışık çift sayılar neydi? iki, dört, altı gibi mesafeleri iki olan sayılar demiş. Tamam. Doğal sayı olduğuna göre bir eksi iki bölü A çarpı bir eksi iki bölü B çarpı bir eksi iki bölü C eşittir on dört bölü on beş ise A'nın değerini istiyor bizden. Misal arkadaşlar bakın. A en küçük sayım A ise burası A artı iki olur. Burası A artı dört olur. Ya da şöyle de yapabiliriz. Düzenleyelim. A eksi iki bölü A düzenliyorum arkadaşım. B eksi iki bölü B. Burayı da çarparsak C eksi iki bölü C oldu. Eşittir on dört bölü on beş. Bakın arkadaşlar. Şimdi B eksi ikinin yani B eksi ikinin B'nin de biz A artı iki olduğunu biliyorduk. A artı iki dersen eksi iki artı iki gidiyor. Aslında bu ifade tamamen A oldu. Yani bununla bu gitmiş oldu. Arada çarpım olduğu için. C eksi ikinin de aynı şekilde B eşit olduğunu biliyorum. Çarpmada bu eksi gitti. Geriye bana A eksi iki bölü C ifadesi kaldı. on dört bölü on beşmiş. Bakın ben az önce A'yı, B'yi ve C'yi A türünden yazdım. Şurada gösterdim. A eksi iki bölü C yerine biz ne yazmıştık? A artı dört, A artı dört eşittir on dört bölü on beşmiş. İçler dışlar yaparsak on beş A eksi otuz eşittir on dört A artı dört çarpı on dörtten yirmi sekiz, elli altı yaptı arkadaşlar. Hemen A'ları bir tarafa alalım, sayıları bir tarafa alalım. Eksi otuz buraya artı otuz diye gitti. Şunu bu tarafa alırsam eksi on dört diye gitti. Eksi on dört A diye gitti. on beş A'dan on dört A çıktı. A kaldı buraya. elli altı ile otuzu toplarsam seksen altı yaptı arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Ardışık beş tane tek sayının toplamı üç yüz kırk beş ise büyük sayı kaçtır? Arkadaşlar burada farklı farklı çözümler yapabiliriz. Öncelikle uzun yoldan yapalım. Sonra kısa yolunu göstereyim. Şöyle misal tek sayı demiş. Ben birine A dersem, en küçüğüne A dersem A artı iki, A artı dört, A artı altı, beş tane demiş. bir, iki, üç, dört, A artı sekiz. Bunların toplamını alırım. Bunların toplamını alırım. üç yüz kırk beşe eşitlerim. Şöyle üç yüz kırk beşe eşitlerim. Bu uzun yol arkadaşlar. Toplarsam bir, iki, üç, dört, beş, beş A artı toplayalım. iki, altı, altı da buradan on iki, sekiz de buradan yirmi eşittir üç yüz kırk beş. Arkadaşlar bunları böyle tek tek yapmak yerine atalım. Yine görün üç yüz yirmi beş kaldı burada. beş A. A buradan Kaç çıkıyor? A buradan altmış beş geliyor arkadaşlar. Götürürüm. A yerine altmış beş yazarım. altmış beş, altmış yedi, altmış dokuz, yetmiş bir yaptı. yetmiş üç yaptı. Yani benim en büyük sayım yetmiş üç çıktı. Cevabımız yetmiş üç. İkinci yol, yani kısa yol. Şimdi totalde benim bir, iki, üç, dört, beş. İkinci yol yazalım buraya. beş tane sayım var. Toplamlarının üç yüz kırk beş olduğunu biliyorum. Bakın arkadaşlar, ben eğer bu üç yüz kırk beş sayısını beşe bölersem tam ortadaki sayıyı bulurum. Yani iki tane burada, iki tane burada. Dolayısıyla ben üç yüz kırk beş sayısını beşe bölersem tam ortadaki sayıyı bulmuş olacağım. Bölersek hemen e, altı kere beş otuz yazdım. kırk beş kaldı. dokuz kere beş kırk beş. Evet. Ortadaki sayı aslında altmış dokuzmuş. Bakın burada da ortadaki sayı altmış dokuz çıktı ama bu daha kısa. Şöyle yetmiş bir, yetmiş üç benden en büyüğünü istediği için yetmiş üç çok hızlı bir şekilde geldi. Bunları yoksa tek tek A, A artı iki, A artı dört, A artı altı, A artı sekizi tek tek toplamak zorunda kalırsınız arkadaşlar. Şimdi bu tip sorular da genelde Ö S Y M'nin soru havuzunda fazlasıyla bulunan sorular. Bunlara da bakalım. Şimdi demiş ki A eşittir üç çarpı iki artı beş çarpı üç artı yedi çarpı dört artı nokta nokta yirmi dokuz çarpı on beş. Toplamının her bir teriminin ikinci çarpanı. Bakın her bir teriminin ikinci çarpanı üç arttırılırsa sayının toplamı kaç artar? Bakın önce A'yı yazalım. üç çarpı iki artı beş çarpı üç artı yedi çarpı dört artı yirmi dokuz çarpı pardon şöyle artı nokta nokta şöyle nokta nokta yirmi dokuz çarpı on beş. Şunları noktaları yazayım böyle. Şimdi B sayısını yazalım. Yani B sayısı dedim aslında ikinci sayı. Her bir teriminin ikinci çarpanı üç artırılıyormuş. İkinci çarpanlar hangileri? Şunlar. Şöyle. Şunları üç arttıracağız arkadaşlar. üç çarpı üç arttırırsam beş artı beş çarpı üç arttırırsam altı. yedi çarpı üç arttırırsam yedi artı nokta nokta yirmi dokuz çarpı on sekiz. Benden bu sayının toplamı ne kadar artar diye soru sormuş. Şöyle. Eğer ben B'den A'yı çıkarırsam aradaki mesafeyi bulurum. Yani aradaki farkı bulurum. Bu, bu şekilde cevabı bulmuş oluruz. Hızlı bir şekilde bakın. beş tane üçten iki tane üç çıkmış. altı tane beşten üç tane beş çıkmış. Yani farkları hep kaç? üç, üç, üç. Şöyle yapalım. beş tane üçten iki tane üç çıktı. üç tane üç artı altı tane beşten üç tane beş çıktı. üç tane beş artı yedi tane yediden dört tane yedi çıktı. üç tane yedi. Artı nokta nokta. on sekiz tane yirmi dokuzdan on beş tane yirmi dokuz çıkarsa üç tane yirmi dokuz kalır. Bakın arkadaşlar her birinde, her bir terimde üçlerin ortak olduğunu görüyorsunuz. üç parantezini alırsam üç artı beş artı yedi artı nokta nokta yirmi dokuza kadar gittiğini göreceksiniz. B eksi A dedim ifade aslında. Şuraya eksiyle çarptım, topladım arkadaşlar. Bakın bu ifadeyi hocam tek tek mi toplayacağız? Hayır, daha önce gösterdiğimiz bir özellik vardı. Şuydu: bir artı üç artı beş artı nokta nokta iki n eksi bir eşittir n kare formülünü daha önce vermiştik. Şimdi burada iki n eksi bir dediğim şey aslında kaç? yirmi dokuz. O zaman iki n eksi bire ben yirmi dokuz yazıyorum. iki n eşittir otuz. N'in buradan on beş olduğunu gördüm. Aslında bu ifadenin toplamı on beşin karesiymiş. Ama hocam burada bir yok. Biz biri istediğimiz gibi ekleyip istediğimiz gibi çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Formüle uydurmak için. Şimdi biz buraya bir ekledik. En son şu on beşin karesini bulduğumda bir çıkarırsam buranın cevabını bulmuş olacağım. üç çarpı on beşin karesi eksi bir bana cevabı verecek. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. bir çıkarsam iki yüz yirmi dört çarpı üç kaç yaptı? Şöyle altı yüz yetmiş iki yaptı arkadaşlar. Cevabımız böylece altı yüz yetmiş iki çıkmış oldu. Burada da benzer bir soru var. Burada kareler sizi yanıltabilir. Sizi burada kareler yanıltabilir ama dikkat edin. A eşittir bir çarpı dört artı iki çarpı beş artı üç çarpı altı artı nokta nokta on yedi çarpı yirmi. B ifadesi ise kare yerine şöyle tane tane yazalım. bir çarpı bir artı iki çarpı iki artı üç çarpı üç nokta nokta on yedi çarpı on yedi diyelim. Bakın şöyle eksiyle burayı çarpıp taraf tarafa toplayalım. dört tane birden bir tane bir çıktı mı üç tane bir kalır. beş tane ikiden iki tane iki çıktı mı üç tane iki artı altı tane üçten üç tane üç çıkardığım zaman üç tane üç geldi. Artı nokta nokta kaça kadar gidiyor? on yediye kadar gidiyor. yirmi tane on yediden on yedi tane on yedi çıkarsa üç tane on yedi kalmış oldu. Bakın burada da üçlerin ortak olduğunu göreceksiniz. üç parantezini alırsam bir artı iki artı üç artı nokta nokta kaça kadar gidiyor? on yediye kadar gidiyor. üç çarpı biz birden on yediye kadar olan sayıların toplamının formülünü de biliyoruz. Şöyle bir artı iki artı ardışık şekilde gidiyorsa tabii. Nokta nokta n'e kadar gittiği zaman biz bunu n çarpı n artı bir bölü iki ile göstermiştik önceki derslerimizde, videomuzda daha doğrusu. Şöyle üç çarpı on yedi çarpı on sekiz bölü iki dersek sıkıntı gideriliyor. Bölersek dokuz, doksan, altmış üç de buradan yüz elli üç çarpı üçten dört yüz elli dokuz yapar arkadaşlar.
A küçük B küçük C ve iki A artı beş B artı on C eşittir yüz üç ise A tam sayısının alacağı en büyük değer nedir demiş arkadaşlar. Şimdi burada sıralama vermiş. Bu sıralama soruları çok önemli. Ö S Y M'nin sevdiği soru çeşitleri. Bunlarda çok dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi bize A'nın alabileceği en büyük değeri sormuş. Genelde bu sorularda küçüğünü soruyorsa en büyük değerini, büyüğünü soruyorsa en küçük değerini soruyor arkadaşlar. Dikkatli olalım. Şimdi A'nın alabileceği en büyük değer diyorsa biz hepsini A türünden yazalım. Şimdi ben burayı B'yi A türünden yazarsam, yani şöyle aslında B gördüğüm yer artık ne yapacağım? Şöyle A eşittir B eşittir C olması gerekiyor. O zaman B gördüğüm yere A, C gördüğüm yere A yazacağım. iki A artı beş A artı on A oldu. Artık eşit yüz üç dersem hataya düşerim. Çünkü B ve C değerleri A'dan büyük olduğu için artık bu değer yüz üçten biraz daha küçük bir şey olmak zorunda. Toplarsak on, on beş, iki de buradan on yedi. on yedi A yüz üçmüş. A yüz üç bölü on yedidir. on yediye bölersek şöyle yüz üçü on yediye bölersek kaç kere yapıyor bakalım. altı kere dersek altmış, kırk iki de buradan yüz iki. altı virgül küsuratlı bir sayı geliyor. yüz iki diyelim buraya. Kaldı bir. altı virgül bir sayı geliyor. O zaman şöyle yapacağız. A dediğin şey altı virgül misal sıfır iki gibi değer gelsin. O zaman A'nın alabileceği maksimum değer altıdır arkadaşlar. A, B, C reel sayılardır demiş. iki küçüktür A küçük B küçük C küçük C ise üç bölü C dört bölü A iki bölü B ifadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bakın arkadaşlar bu da çok önemli bir soru. Şimdi burada neyi sormuş bize? İfadesini alabileceği en büyük değeri sormuş. İfadesini alabileceği en büyük değeri istiyorsam A, B, C payda da o zaman paydanın zaten ne kadar küçük olduğunda ifadenin ne kadar büyüdüğünü biliyoruz. Yani buradaki en küçük değeri alacağım. Buradaki en küçük değer kaç? A'dır arkadaşlar, en küçük değer. Eğer B'yi ve C'yi A gibi düşünürsem ifade en büyük değerini almış oluyor. Bakalım. üç bölü A artı dört bölü A artı iki bölü A gibi görürsem bu ifade en büyük değerini alır. Neden? Çünkü A en küçük sayım. Ben üçü ne kadar küçük bir sayıya bölersem değerim artar. dördü ne kadar küçük sayıya bölersem değerim artar. ikiyi de aynı şekilde bölersem benim değerim artar. Eğer ben C kabul etseydim en küçük değerini bulacaktım. Onun için en büyüğünü istediği için A'yı kabul ettim. Bakalım dokuz, üç, yedi, dokuz, dokuz bölü A ifadesi en büyük değer dokuz bölü A ifadesinde sağlanıyormuş. A'nın En küçük değeri ikiden büyük olduğu için. Misal ben buraya iki dersem cevabım kaç olur? dört buçuk. Ama A'nın ikiden büyük olduğunu bildiğim için eğer A ikiden büyükse bu dört buçuktan biraz daha küçük bir şey gelecek. Dolayısıyla maksimum değerim dört olabilir arkadaşlar ve dört olacaktır. Şimdi güzel bir soru. Mert bölümleri sırasıyla oynanan ve kırk bölümden oluşan bir bilgisayar oyununun her bir bölümünü bölümün sıra numarası n olmak üzere n artı bir bölü kırk üç dakikada bitiriyor. Buna göre Mert oyunu kaç dakikada bitirir? Bakın arkadaşlar. kırk bölüm var. Birinci bölümden başlayacağım. Genel terim ne? N artı bir bölü kırk üç. Arkadaşlar şimdi ben birinci bölümde, birinci bölümde ne olur? iki bölü kırk üç. Sonra ikinci bölümde üç bölü kırk üç artı nokta nokta. Kaçıncı bölüme kadar? kırkıncı bölüme. kırk yazarsam n yerine kırk bir bölü kırk üç olmuş oldu. Bunların hepsinin toplamı şöyle payda hepsi kırk üç olduğu için aynı yazdım. ikiden kırk bire kadar, ikiden kırk bire kadar olan sayılar. Eğer ben buraya şöyle iki artı üç artı kaça kadar? kırk bire kadar. Eğer ben buraya şöyle yapsaydım bir artı iki artı üç artı kırk bire kadar deseydim bu kırk bir çarpı kırk iki bölü iki olurdu. Dolayısıyla işlem çok rahat bir hal alırdı. Ama olmadığı için biz buraya biri kendimiz ekleyeceğiz. Sonra şöyle eksi biri çıkaracağız. Bakalım önce şurayı bulalım arkadaşlar. Burası kırk bir çarpı kırk iki bölü iki, yirmi bir çarpı kırk bir yapar. Hemen bulalım. kırk bir çarpı yirmi bir, bir kere kırk bir, kırk bir yapar. iki kere bir, iki, iki kere dört, sekiz, bir, altı, sekiz. sekiz yüz altmış bir yaptı ama biz bir eklemiştik. O zaman biri çıkarmamız gerekiyor. Yaparsak şöyle sekiz yüz altmış bölü kırk üç oldu. İfadenin cevabı. Bu kadar dakikada. Tabi bunlar sadeleşiyor. kırk üç, seksen altı, iki yapar. O zaman bu ifade aslında bu oyun yirmi dakikada bitiyormuş. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. X bir doğal sayı olmak üzere birden x'e kadar olan sayıların toplamı m. Sonra dokuzdan x'e kadar olan sayıların toplamı ise n'dir. Buna göre m artı n dört bin iki yüz elli dört ise m kaçtır? Şimdi şöyle demiş. bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı altı yedi sekiz dokuz artı nokta nokta x'e kadar. Biz buna ne dedik? Buna x'e kadar olan, birden x'e kadar olana m demiş. dokuzdan şöyle dokuzdan x'e kadar olan ifadeye ise şöyle eşittir şöyle altına yazayım görün. Burada tabii bir şey yok, boş. N. Arkadaşlar n demiş. Şimdi ben burayı eksiyle çarparsam m eksi n dediğin şey eksi şu dokuzdan itibaren birbirine götürecek.
bir artı iki artı kaça kadar? sekize kadar sayıların toplamı olacak. O da şuydu. sekiz çarpı dokuz bölü iki. sekiz kere dokuz yetmiş iki bölü iki otuz altı yaptı arkadaşlar. M eksi n eşittir otuz altı. M artı n'i bize vermişti. Kaç vermişti? Şurada dört bin iki yüz elli dört vermiş arkadaşlar. Taraf tarafa toplarsak n'ler gitti. iki m eşittir. Şöyle toplarsam sıfır yaptı. altı ile dördü topladım sıfır. Elde var bir. beş ile üç topladım sekiz, dokuz oldu. Şöyle kırk ikide yapıştırdım. Yani şöyle dört bin iki m eşittir dört bin iki yüz doksan olmuş oldu. Tabi bunu ikiye böleceğiz. ikiye bölelim. Bizden de bu arada m'i istiyordu. ikiye böldük. M eşittir dört bini ikiye böl iki bin. iki yüz doksanı ikiye bölersek yüz kırk beş yapar. Yani benim cevabım aslında iki bin yüz kırk beş yapmış oldu. Böylelikle bu sorunun da sonuna geldik. Dersimizin de sonuna geldik. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.